Ma-
Şako.
Şako.
Minecraft
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
yok o. Evet, güzel
Seni çok seviyorum. Hmm, Şako.
güzel güzel rakiplerimiz var.
Oh, Şako main. Lan.
Aa, tamam o güzel.
Aldım. Gapleyeceğim.
Ben geplemi ben cana bakmadım daha demin.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Aa, hocam bu ne yapıyor bu adam?
A F K. Dürün dürün. İkisini de aldım.
Şako'da bir tık makro var gibime geliyor ama.
Oha.
Adam knockback yemiyor.
Bu videoyu kesinlikle sen editleyeceksin. İlk defa bir...
Ben mi? Al işte.
Evet.
Abi battık.
Kardeşim. Her işi de ben mi yapayım?
Evet.
Dershanem var o kadar. Ders çalışıyorum.
Bana ne? Bana ne?
Bana ne kardeşim?
Çalışma. <laughs> Çalışma. <laughs> Kimseyi çalışmaya zorlayalım. Ben mi çalış diyorum.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Şako'da bir şey var gibime geliyor ama neyse çok umursamayacağım.
Oha. Havadan.
Ya atar o bir şey değil de. Bir tık makro var.
Ah be. O kadar bir bir hareket yaptıydım. Senin kayıtlı olduğumuz aklıma geldi.
Ama sen gözükmüyorsun, problem orada. <laughs> Hani şey olarak.
O kadar yaptığım havalı hareket boşuna mıydı?
Ee, alttan yaptığın yaptığın bridge yolu gözüktü de adam çıkmış anasını. Kapıyı kapatsana.
Ya biz bu kadar proysak Şako çıkmış abi.
Şako.
Ha.
Makroyu, makroyu kapatmayı unutmuş.
Harbi. Adamda normal bir şey oynayış yoktu ondan. Ne yapıyorsun oğlum ya? Mobilden mi oynuyor?
Şey bence bu bot.
Bot diye bir şey yok bu oyunda da. Benim bildiğim. Mobilden mi oynuyor <laughs> gibi bir şey. Ne böyle üç yaşındaki çocuğa Minecraft açmışlar.
Mobilden oynanabiliyor mu lan bu oyunu?
Mobilden sun
Mobilden cross platform mu oluyor bu? Ne? Nasıl lan?
ne bileyim oğlum. Benim bildiğim var öyle sunucular da CraftRise onlardan birini bilmiyorum. Direkt bitiriyorum ya. Kısa.
Ee, İlginç.
Kazanma müzikleri yüzde yüzmüş. Ben de diyorum kulağım. Abi J.
Benim Tetris müzikleri
Abi bu J.
Jail.
Lan!
Aa, aa, aa vuramadım. Aa.
Block macro? Produce cheats?
Hmm.
Lan!
Te- te- tek şey o.
N-word.
Al işte. <laughs>
Pardon, pardon. Kanka N-word yasak bu arada, onu söyle. Öldüm.
Bu C'de bir blok makrosu var o kadar. Başka hiçbir şey yok.
Sen de her şeye makro diyorsun aga ya.
Acı ben her şeye makro demiyorum. Burada herkes makro. Hani benim ona yapabileceğim bir şey yok. Şey gibi. Hani LoL'de herkes suikastçı oynuyor demek gibi. Çünkü herkes suikastçı oluyor yani o şey öyle.
Aa!
Baksana şimdi bu, şimdi bu makro değil mi?
Aa! Ya ne biliyorum, belki adam şey kullanıyor. Nedir adı? Böyle hayvan gibi mouse kullanıyor. Makro güzelmiş.
Şimdi raportlu anasını satayım. Hacı bu benim hatırladığım eskiden e, elektrik bandı dedi baksana. <laughs> Elektrik bandı dediğimiz türden bir şey.
Aa, Kürt. Acaba Kürt N-word gibi bir şey mi? Çünkü K kelimesi.
Aa. <laughs> Şimdi hakaret ama tamam. Ee, a ay. A,
Gapleyeceğim.
neyse tuttum ben onları, bir şey olmuyor, bir şey yok.
Aldım yine ikisini de.
İstisnalar gay.
İdeyi bozmaz. Abi bu video bolca sagolama içerir.
<laughs> Halal damgası. <laughs> Onu
Alan damgası da... Ya sende Photoshop yok ki ya.
kapağı sen ayarlarsın oğlum, sonradan değiştiremiyor mu?
Hmm.
Hani ilk yayınlamada da kapak bir şey ayarla bir şey ayarlamayız. Ondan sonra kapağı değiştir.
Onu YouTube'dan şey yapıyorsun. Ha. Olur.
Adamı tut. <laughs> Çünkü ben tutamayacağım.
Tutamıyorum.
Ben de tutamadım.
Ya başlıyorum aga ben.
Tamam, a- em emrine uyduk kraliçe. Prenses. Git be. Sapık herif. Umarım videoda çok bağırmam. Aa.
Dur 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 dur. Ben bunların defterini durmazsam adam değilim kanka. Ben bunun defterini durmazsam adam değilim.
Aha.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş kanka?
Nerede oğlum?
Öyle mi olmuş kanka? Ha? Öyle mi olmuş?
Abicim.
Kanka adam oraya domain kurmuş. Ryoiki Tenkai diye bağırıyor lan.
Harbi ya.
領域展開。無量空処。
Harbi ya abicim. <laughs> Adam knockback yemiyor, ben onu anlamıyorum.
Bir şey değil mi? CraftRise kitle
Abi yok hani ne bir ne bir hile koruması var, ne bir makro koruması var.
kitlesi
Adam bildiğin elli C P S ile oynuyor anasını satayım. Hala bir uyarı almadı, bir şey almadı.
aldım. Gepliyorum, sagoluyorum. Neredesin?
Öyle artık mesela değil mi?
Neden, neden mesela takip bende? Onun da bir açıklamasını alabilir miyiz?
Derken. Yalnız harbi kapıştığımız bir harbi kapıştığımız bir, bir canlıcı var.
Adam orada sago.
Bir canı var. Bir ok atsan ölür.
Ya hak.
Hadi baskıyı kuracağız.
Ya hak.
Baskıyı kuracağız. Baskıyı kuracağız.
Öldürdüm. Oha. Kanka biraz daha tut.
A abicim ne bir geri gider ne bir sağa sola fırlar. Anlamıyorum ya. Baksana adam bana iki vuruyor, ben elli blok uçuyorum. Ben adama sekiz vursam bir blok zar zor gidiyor. A <laughs>
Havada kesiyorum artık adamı.
Aa, aa, dört can. Baksana. <laughs> Aa, ama şimdi
Abi bak. Bu oyunun anti-cheat'ini
anti cheat'i yok ki oyunun.
yapabilirim ha.
Oyunun anti cheat'i yok. Problem orada.
Kanka koru. Koru kolla beni.
Tamam gitti. Gitti. Yok yok hayır, hani adam bok gibi oynuyor. Sırf blok makrosu var diye yukarı çıkıp yol yapıyor bildiğin ya.
Tamam. Ben de onun bildiği dilden konuşuyorum abicim.
Ne knockback yer ne bir şey yer, kafayı yedirtecek ya.
Abi bazı insanlara anladığı dilden konuşacaksın.
Abi yok.
Bunu istiyorlarsa baba hileye bak.
<laughs>
Ah be, arkamdan atlasalardı çok havalı bir şeye tanıklık edecektik de.
Yok ben edemiyoruz maalesef. <laughs> Gidecek, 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 gidecek.
Hani daha ne kadar bir ve bir Yo, öyle bir dünya yok.
Kabul.
Yani gerekirse onurlu bir Japon askeri bir de bir silah vareva gattan maga teki var.
Ya önüme geç.
E ichi razu cho teki to.
<laughs> Oğlum dur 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 dur. Mermi olma vakti değil. Hala mermin var. Hala ateşleyebiliyorsun.
Kanka kusura bakma arada bir. Ya sen niye beni durdurdun ki? Ben tam rage modumu açtıydım. Ah be.
Böyle <laughs> Dur ilk.
<laughs> Oğlum yapıya bak. Yapıya bak.
<laughs> Normal bir yapı.
Normal bir Efe Furkan oyunu.
Hadi evet adam. <laughs>
Tamamıyla tercih ve kişilik meselesi abi. Hile açmak.
Ölecek mi? <laughs> Hayır lan o değildi.
Neyse.
O buydu. Şuydu. Küle video dışı önce geldi de o bir şey sormadı. Bu ne yapıyor? Ey Onisha pull up.
Uber Welt, Uber Welt.